Hatay'da toplamasının zorluğuyla bilinen dikenli incir, zahmetli olması kadar lezzetiyle de damaklarda tat bırakıyor. Akdeniz ve Ege bölgelerinin kıyı kesimlerinde doğal olarak yetişen kaktüs türü bir bitkinin meyvesi olan dikenli incir, serinletici etkisi ve sağlık açısından faydalarıyla dikkat çekiyor. Yetiştiği yörelere göre Hint inciri ya da Frenk inciri olarak da bilinen bu meyvenin bağışıklık sistemini güçlendirdiği, sindirime iyi geldiği ve vücut direncini artırdığı biliniyor. Dikenli incir toplama sırasında dikenlerin ele batmaması için genellikle eldiven ve maşa yardımıyla toplanıyor. Meyveyi tüketmek isteyenler ise kabuğunu dikkatlice soyduktan sonra afiyetle yiyebiliyor. Ağustos ayı itibariyle olgunlaşmaya başlayan dikenli incir sevenleri tarafından vazgeçilmezler arasında.
Ağustos aylarında olur zaten. E, kimi yeşil toplar, kimi kırmızı toplar. Yani tam olgunlaşınca. Yani bir sezonluk, öyle devamlı olan bir şey değil. Çevreyi koruyor. Yani uçurum yerde zaten. Oralara ekmişiz kendini. Evin önünde.
Şartlı zor.
Toplaması toplaması zor. Toplaması zor.
Diken atıyor abi toplarken.
Evet. Onun için fazla toplamıyoruz zaten.
Ondan bahset abi.
Öyle bir canımız istediği zaman yiyoruz. Öyle her zaman yediğimiz bir şey değil. Tadı güzel. Açarken e, bir çatala bandırıyorsun kendini. Bıçakla e, ikiye bölüp öyle yiyor, yeniyor yani. Tadı güzel. Bal gibi yani.
Abi.
Şekere, prostata bunlara iyi geliyormuş. E, biz de yiyoruz.
Biliyorsunuz.
Biz kendi aramızda topluyoruz. Aile ailecek yiyoruz.
Aileyle diken atıyormuş bu toplarken.
Yamaçta zor oluyor. Bir de yani yabancı şeyler de var. Yani içlerinde yılan falan var. Tehlikeli yani.
Bir de e, sulamıyorsunuz.
Onun için fazla gitmiyoruz. Yok, sulamaya gerek yok. Kendiliğinden e, yetişen bir meyve. E, bu sulanmayan bir meyve, e, incir. E, işte sıcak iklim meyvesi. E, sıcakta daha iyi yet- şey yapıyor, kendini olgunlaştırıyor.
Bir de abi şey var.
Sulanmıyor. Diken çok. Bak demin topladım, her tarafım dikenli mesela.
Şu anda kaşındırıyor. Üç gün mü şey yapacak abi, sürecek?
Evet. <laughs> Ha, bir hafta devam eder. Ondan sonra kendiliğinden şey yapar zaten.
Düşüyor.
Atar, evet.
Ekme.
Toplaması zor. Yerken çok güzel.